Hoş geldiniz. Bu videoda beş adımda nasıl bulutlara kadar çıkabileceğinizi anlatacağım. Tabii bunu bir yelken kanatla yapacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Ben bir yelkenkanat pilotuyum arkadaşlar. Yelkenkanat dediğimiz alet karbon alüminyum iskelet üzerine dakron kumaşı geçirilerek yapılmış on metre büyüklüğünde bir kanat. Bununla dağdan tepeden koşarak havalanıp uçabiliyoruz. Uzun süre havada kalıp bayağı uzun mesafeler gidebiliyoruz. Kanalda çok güzel videolar var. Kesinlikle bir bakmanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi gelelim asıl meseleye. Siz bu işi nasıl öğrenip nasıl yapabilirsiniz ve bulutlara çıkacak kadar nasıl deneyim kazanabilirsiniz? Birinci adım karar vermek. Öncelikle arkadaşlar, bu sizin için geçici bir heves mi yoksa uzun yıllar boyunca çok severek yapacağınız bir tutku mu? Buna emin olmalısınız. O yüzden bu kanaldaki videoları izleyip değerlendirebilirsiniz. Ayrıca uçuşlara gelip yakından görmenizi tavsiye ederim. Çünkü uzaktan farklı, yakından baktığınızda daha farklı hissettirebilir. Belki yakından gördüğünüzde çok daha fazla seveceksiniz veya diyeceksiniz ki ya bu çok zahmetli, ben bununla uğraşamam. Efor gerektiren bir spor arkadaşlar. Aktif pilotajla uçuş yapmanız gerekiyor. Böyle kendinizi salıp uçtuğunuz bir hava aracı değil. Bunun dışında beş buçuk metrelik bir paket olarak arabanın üzerinde taşımanız gerekiyor ve bunu saklayacak bir de depo gibi ya da evinizde garaj gibi bir yer olması gerekiyor. Başlangıç ekipmanları yaklaşık bin beş yüz dolar civarında bir maliyetle oluyor. İkinci el tedarik edecek olursanız. Bir de eğitim maliyetini de bunun üzerine eklemeniz gerekecek. İkinci aşamaya geçelim. Eğer karar verdiyseniz bu sporu kesinlikle başlamak istiyorsanız ilk yapmanız gereken eğitim almaktır arkadaşlar. Kendim alayım uçayım diye bir şey yok. Kendiniz bunu öğrenemezsiniz. Çok basit yapacağınız hatalarla çok büyük problemlerle <laughs> karşılaşabilirsiniz. O yüzden hiç bu riske girmeye değmez. Güzel bir şekilde bunun eğitimini almalısınız. Türkiye'de Türk Hava Kurumu'ndan eğitim alabiliyorsunuz ya da bizim açtığımız özel kurslara katılabiliyorsunuz. Videonun açıklamasında bununla ilgili başvuru formu var. Değerlendirebilirsiniz. Türk Hava Kurumu'nun eğitimi yazın genellikle oluyor ve belli dönemlerde açılıyor. Bunların kontenjanları kısıtlı olabiliyor. O yüzden başvurmak istiyorsanız zamanında önceden başvurmalısınız. Başlangıç eğitimi aldığınızda Türk Hava Kurumu'nda yüksek uçuş yapamıyorsunuz. Daha sonra bir yıl sonra tekamül eğitimine katılabiliyorsunuz ve ondan sonra yüksek uçuş yapacak seviyeye geliyorsunuz. E bizim verdiğimiz kurslarda ise bir on on beş gün süre içerisinde biz sizi iki yüz metrelik bir tepeden uçabilecek hale getiriyoruz. Ondan sonra kendi ekipmanınızı alıp adım adım uçuşlar gerçekleştirerek kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Diyelim ki kursa kaydoldunuz ve başlayacaksınız. Arkadaşlar kurstan bir ay önce mutlaka antrenman yapmaya başlayın. Yani günde üç beş kilometre bir ay boyunca koşmanız lazım ki bacaklarınız yeterince yüksek efora alışsın. E bunun dışında şınav mekikle vücudunuzu güçlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü siz eğitime geldiğinizde kısıtlı bir zamanınız oluyor ve bu sırada verimli bir şekilde eğitimi sürdürebilmemiz gerekiyor. Eğer bacaklarınız hamlarsa ya da kollarınız zayıf kalırsa bu eğitimden yeterince verim alamayabilirsiniz. O yüzden güzel antrenman yapmak çok önemli. İki önemli şey var. Birincisi iyi antrenman yapmanız. İkincisi de rahat olmanız gerekiyor. Eğer kendinizi kasarsanız çok basit yapabileceğiniz hareketleri yapamayacağınız için ya da kanadı hissedemeyeceğiniz için arkadaşlar eğitiminizi verimli bir şekilde geçiremeyebilirsiniz. O yüzden bol bol benim videolarımı izleyebilirsiniz. Diğer YouTube'da bulabileceğiniz yelkenkanat videolarını izleyin. İyi pilotların hiçbir zaman kendini zorlamadan uçtuğunu görürsünüz. Çok kolay bir şekilde akışında her şeyin ilerlemesi gerekiyor. Eğer bir şeyi zorluyorsanız kesinlikle bu işte bir yanlışlık var demektir. Şimdi üçüncü aşamaya, yani ekipmanı alma aşamasına geçelim. Çünkü eğitiminizi aldınız ve kendiniz artık uçabilecek seviyedesiniz. Bu durumda arkadaşlar bir başlangıç seviyesi yelkenkanat, harness, kask ve yedek paraşüt almanız gerekiyor. Başlangıç seviyesi bir kanat almanız önemli. Çünkü eğer orta veya ileri seviye bir kanatla başlayacak olursanız kesinlikle büyük kazalar yaşarsınız. Yelken kanatta her şeyin adım adım ilerlemesi gerekiyor. Başlangıç seviyesi kanatlar hatalarınızı çok daha iyi tolere edebileceği ve kendinizi geliştirmeniz için çok daha emniyetli fırsatlar sunacağı için kesinlikle çok çok dikkat etmeniz gereken bir şey. Ee, örnek vereyim, ben başlangıç seviyesi bir yelken kanatta elli altmış saat belki de daha uzun süreler uçuş yaptıktan sonra orta sınıf bir kanada geçmiştim ve geçtiğimde varyometrenin sesini duyamadım arkadaşlar. Yani varyometre kafamda elli santim mesafede olan bir cihaz, o kadar hızlı uçuyorum ki rüzgarın sesinden varyometreyi duyamamışım. Başlangıç kanadında belli alışkanlıklarla uçuyorsunuz. Orta seviyeye geçtiğinizde bile bu alışkanlıklar ciddi şekilde değişiklik arz ediyor. Yani başlangıç kanadında bu kadarcık trapezi çektiğinizde çok hızlanmıyor ama orta seviye veya ileri seviye bir kanatta bu kadarcık hareket ettirdiğiniz zaman seksen kilometre hızlara çıkabiliyorsunuz. O yüzden bunlara adım adım alışmanız gerekiyor. Kesinlikle başlangıç kanadından şaşmayın arkadaşlar. Harness'in vücudunuza göre olması gerekiyor arkadaşlar. Harness çok dar olursa uçuşta sizi çok sıkabilir ve rahatsız edebilir. Veya belki harness'in bazı ekipmanları hasar görebilir. Çok geniş olursa da rahat edemezsiniz. Harness'in içinde çok bol kalırsınız. Dar harness'te fermuarın sıkışmasından dolayı ben bir acil durum yaşamıştım. Onun videosunu şu köşedeki boncuktan izleyebilirsiniz. Harness'in içerisine yerleştirilecek olan yedek paraşütün bir kullanım ömrü oluyor arkadaşlar. Bunların işte sekiz on yıl gibi, dört beş yıl gibi ömürleri olabiliyor. Satın alırken buna mutlaka dikkat edin. Eski bir yedek paraşüt almayın. Bir de tabii mutlaka bir kaskınız olması gerekiyor. Kask ve yedek paraşüt olmadan uçuş yapmayın arkadaşlar. Çünkü bunlara hayatınızda bir kez ihtiyacınız olur. O zaman da yerinde olmasını çok istersiniz. E, varyometreden bahsetmedik ama bence önemli arkadaşlar. Varyometre yükselme ve alçalma hızımızı ölçen bir cihaz. Üzerinde barometrik bir sensör var ve havadaki basınç değişimini algılayarak yukarı mı aşağı mı gittiğimizi bize bildiriyor. Eğer barometrik sensörü olan bir cep telefonunuz varsa bunu X C Track uygulamasını kullanarak çözebilirsiniz. Hem G P S ile uçtuğunuz rotayı ve yükseklikleri kaydederek daha sonradan inceleme imkanınız oluyor. Hem de varyometrenin hassasiyetiyle küçük yükselme hareketlerini algılayabildiğiniz için daha yüksek irtifalara çıkabiliyorsunuz. Şimdi dördüncü adım olan uçuş tecrübesi kazanma kısmına geldik. Eğitimimizi aldık, ekipmanımızı aldık. Şimdi uçuş yapacağız ve bol bol tecrübe kazanacağız. Bu sırada arkadaşlar hiçbir zaman acele etmeyin. Bir yere gittiniz, uçuş yapmak istiyorsunuz. Eğer en ufak bir şekilde içinizde bir şüphe varsa ve kendinizi emniyetli hissetmiyorsanız O gün uçuş yapmak zorunda değilsiniz. Alışık olduğunuz seviyedeki yerlerden size tanıdık gelen hava şartlarında bol bol uçuş yapmalısınız. Örneğin daha sakin havalarda uçmak isterseniz öğleden önce ve öğleden sonra akşam üzeri saatlerini tercih edebilirsiniz. Her seferinde küçük adımlarla ilerleyin. Eğer kendinizi yeterince tecrübeli hissediyorsanız biraz daha havanın sıcak olduğu saatlerde, termik türbülansının olduğu saatlerde uçuş yapın ve kanadınızın tepkilerine alışmaya çalışın. Sakin bir havada yelkenkanat başka türlü hissettirirken daha türbülanslı havada daha farklı hissettirir. Siz bu sırada kanadınızın kumandalarına alışacağınız için artık bütünleşmiş tek bir parça halinde uçmaya başlarsınız. Bu arada her zaman da aynı yerde uçmayın arkadaşlar. Diyelim ki bir yerde on on beş saat uçuş yaptınız, artık oranın her şeyine alıştınız. Bence farklı yerlere gidip farklı tecrübelerde denemelisiniz. Örneğin Eskişehir İnönü'de C tepesinde bol bol uçuşlar yaptınız ve buraya artık alıştınız. Gidin Bilecik Meryem Dağı'nda uçun. Orada biraz daha tecrübe kazanın. İşte Ankara Ayaş'a gelin, orada uçun. Bazen festivaller oluyor. Farklı farklı yerlerde uçuş yapma imkanları oluyor. Eğer festivalin olduğu yerdeki tepe sizin uçuş yapmanıza uygunsa ve bölgenin uçuş şartları sizin seviyenize uygunsa gidin farklı yerlerde farklı etkinliklere katılın. Bu şekilde tecrübenizi çok daha hızlı arttırabilirsiniz. Artık yelken bandında uzun süreler havada kalabiliyorsunuz ve rüzgar varsa istediğiniz kadar uçuş yapabiliyorsunuz. Yelken kanadınızın türbülansta nasıl davrandığını da iyice öğrendiniz ve refleksleriniz buna alıştı. İşte şimdi gerçekten yüksek irtifalara çıkmaya hazırsınız. Şimdi beşinci adımdayız ve bulut tabanına çıkmak için doğru havayı yakalayacağız. Yelken bandında uçarak tepeden birkaç yüz metre yukarı çıkabiliyoruz. Şimdi buradan bir termik, yani sıcak hava akımı yakalayarak daha da yükseklere çıkmaya başlamamız lazım. Zemindeki koyu renkli tarlalar, yamaçtaki kayalıklar veya ağaç öbeklerinin arasındaki boşluklarda aradığınızı bulma ihtimaliniz oldukça yüksek. Benim uzun mesafe uçuş videolarımı izlerseniz orada köylerin üzerine giderek termik bulup yükseldiğimi görebilirsiniz veya zemindeki farklı yerlere gidip oralarda termik aradığımı görebilirsiniz. Bu uçuşları izleyerek tecrübe kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bir termiğe girdiğiniz zaman bariz bir yükselme hissi alıyorsunuz ve onun içerisinde dönerek aynı bölgede irtifa kazanmaya çalışıyorsunuz. Tabii bu türbülanslı bir hava hareketi sizin kanadınızın dengesini sürekli bozmaya çalışıyor. Siz dönüş yaparken dışarı doğru çevirip termikten düşmenize sebep olabiliyor. Bu sırada ısrarcı olup kanadınızı aynı açıda döndürmeye devam etmelisiniz. Aynı zamanda yavaşlayarak olabildiğince de küçük bir daire çizmelisiniz ki termik eğer çok büyük değilse içinde kalabilirsiniz. Ne kadar keskin dönüş yapar ve yavaş uçarsanız o termikten o kadar iyi faydalanabilirsiniz. Bu yüzden kanadı yatırmaktan çekinmeyin. Benim uçuşlara dikkat ederseniz termik dönerken özellikle alçak irtifalarda kanadı kırk beş elli belki altmış derece yatırdığımı görebilirsiniz. O sayede ancak küçük bir termiğin içerisinde dönüp yükselebiliyoruz. Tabii kanadı yavaşlatırken de stola sokmamak gerekiyor. Bunu başlangıç seviyesi bir kanatta zaten kolay kolay yapamazsınız. Orta veya ileri seviye kanatlarda da stola girdiğinde ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuzdur. Trapezi biraz çektiğinizde kanat normal dönüşüne devam edecektir. Şimdi termikte bir tur döndünüz, iki tur döndünüz ama rüzgar sizi bu sefer geri doğru itmeye başladı. Tepenin arkasına doğru sürüklenmeye başladınız. Eğer tepenin arka tarafında emniyetli iniş alanı yoksa ön tarafa doğru geri gelmeniz gerekecek. Bunu da dikkate alarak termik dönüşlerinizi yapmalısınız. Baktınız çok geri sürükleniyorsunuz. Termikten çıkıp tekrar tepenin ön tarafına doğru gelmeniz gerekir. Benim size tavsiyem yelken bandında tepe hizasında olabildiğince irtifa alıp daha sonra öne doğru açılarak termik aramanızdır.
Ön tarafta bir termik bulursanız o termiği dönerken tepe hizasına geleceksiniz ama bu sırada çok daha fazla irtifa kazanma imkanınız olacak. Tabii yelken bandından ayrıldığınızda böyle bir kaygıya düşebilirsiniz. Çünkü yelken bandında sürekli bir kaldırma kuvveti ve sürekli uçuş imkanı olduğu için orada çok büyük bir rahatlık hissi var. Oradan çıktığınız andan itibaren irtifa kaybetmeye başlayacaksınız. Bu sırada bir termik bulamazsanız da inişe gitmek zorunda kalabilirsiniz. Ama emin olun o termiği bulduğunuzda yelken bandında uçtuğunuzdan çok daha fazla keyif alacak ve çok daha yüksek irtifalara çıkabileceksiniz. Fırsat buldukça tepeden ayrılıp gidip termik bulmaya çalışın arkadaşlar. Göreceksiniz ki eğer hava şartları uygunsa termikleri bulmak hiç de o kadar zor değil. Bazen bunların aralığı beş altı yüz metreye kadar birbirine yakın olabiliyor. Gerçekten gidip bir termik bulup çok daha yükseklere çıkabildiğinizi gördüğünüzde sizin için dünya tamamen başka bir yer haline gelecek. Termik dediğimiz bu sıcak hava akımlarının nasıl oluştuğunu ve bunlardan en verimli şekilde nasıl yararlanabileceğinizi anlatan bir video daha yakında yapacağım. Kaçırmak istemezseniz şimdi abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, beş adımda bulutlara nasıl ulaşabileceğinizi anlattım. Umarım bu spora başlamak isteyen veya uçuşlarını geliştirmek isteyen arkadaşlara faydalı olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Alper Gökler'de, Meslek Liseli, Doğan Şahin Akgül, T T, Enis Çakır, Serdar Cansel, İlker Topçu ve diğer tüm katıl abonelerime çok teşekkür ederim.